Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şeker kamışı farmı yapmayı göstereceğim. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde şeker kamışı kasabileceksiniz. Gerekli malzemeler bunlar. Hazırsanız yapılışa geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce sandık hunileneceği şeyleri ayarlamamız lazım. Stoper olacağı şeyleri ayarlamamız lazım. Onun için de ilk önce böyle iki tane sandık koyup yerleştiriyoruz. Sonra da arkasına sistemi yapmayı başlıyoruz. Şimdi buraya bir tane huni koymamız lazım. Dur bir dakika. Şimdi buraya bir tane huni koymamız lazım. Sonra da buraya bir tane blok olabilir. Yapalım. Böyle açılmıyor ya. Dur. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi ilk önce bloklarımızı yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Neyse artık. Sonra da böyle bakıp pistonlarımızı yerleştiriyoruz. Evet, böyle shift basarak yerleştirebilirsiniz. Öyle daha kolay oluyor. Sonra da arkalarına geçip gözlemci adını verdiğimiz kuvarsla yapılan kuvars, taş, odun değil de yapılan şeyi koyuyoruz. Sonra da arkasına geçiyoruz. Redstone tozlarımızı alıyoruz. Böyle blokları koyuyoruz. Böyle blokları koyduktan sonra buralara redstone tozunu yerleştiriyoruz. Bunu madenlerden buluyorsunuz. Bilmeyen varsa. Sonra da buralara çamurlarımızı yerleştiriyoruz.
Çamurlarımızı yerleştirdik. Tamam. Şimdi buraya şeker kamışı ekmeye çalışırsanız tabii ki de olmuyor. Çünkü buraya bazı şeyler eklememiz gerekiyor. Su eklememiz gerekiyor. Ha, onda nasıl yaparsınız? Böyle koyunca mesela oluyor mu? Evet. Yani akıyor, 10 blok akmıyordur. Böyle koyarsanız ekilecek şekilde bir tane daha lazım. Bir tane daha böyle koyalım. Böyle koyarsanız olacaktır. Bakın mesela şimdi ekmeye çalışalım. Olmuyordur. Olmuyor. Evet, olmuyor. Çünkü bir şey yanlış yaptık. Arkadaşlar önünde tahta olmaması lazım. Önünde tahta olmaması lazım. Yani direkt çamura gitmesi lazım. O yüzden şuradaki tahtaları kırıyoruz. Bakın orada çamur var koyduğumuz. Tahtaları kırınca çamurlar var. İşte tahtaları kırıyoruz. Ve arkasına, bu çamurların arkasına sularımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirelim. Evet. Çamurlarımızı, sularımızı yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar burayı kapatın yoksa su gelebilir. Şimdi bakın ekebiliyoruz. Ve ekiyoruz. Ektiğimizde bir dakika yanlış yaptık ya. Böyle yapmamanız lazım arkadaşlar. Çamuru bir alt kısma koymanız lazım. Çamur 10 tane. Evet arkadaşlar, çamurlarımızı aldık. Şimdi çamurları tam buraya yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Sonra buraya ekebiliyor muyuz bakalım. Durun deneyelim.
Bakalım yerleştirebiliyor muyum? Hayır. Çünkü tekrar koymamız gerekiyor. Bunu sizle beklettiğim için gerçekten özür dilerim. Ben uzun zamandır yapmadığım için birazcık unuttum. Gerçekten sizden özür diliyorum. Özür dilerim. Böyle çamurlarımızı yerleştiriyoruz. Sonra da arkasına böyle şeylerimizi koyuyoruz, tahtalarımızı. Sonra da buradan suları kapatıyoruz ve tekrar koyuyoruz. Sonra da şuradaki suları kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi bakın ekebiliyor muyuz? Hayır. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Çünkü biz daha eklemedik. Hemen huni pistonlarımızı koyuyoruz. Sonra bunları kırıyoruz. Ve sularımızı koyuyoruz. Buraları da doldurmayı unutmayın. Yoksa buraya gelip olmayabilir. Buraya koyarsak bakın oluyor. Buraya da koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi bu arkasını kapatabilirsiniz. Hala da durmaya, ekilmeye devam edecektir. Kapatabilirsiniz güzel görünüm için. Yani ben creative'deyim diye kapatıyorum. Siz kapatmaya da bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şeker kamışlarını görmek için camlarımızı yerleştiriyoruz. Bu zorunlu değil. Yani isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmaya da bilirsiniz. Burayı kırıyoruz ilk önce.
Pardon, yanlış yaptım. Şimdi buraya yapmadan böyle koyuyoruz camlarımızı. Camlarımızı koyuyoruz ve böyle kırıp böyle de koyuyoruz. Yani bunlar tamamen dediğim isteğe bağlı. Cam da koymayabilirsiniz görmek istemiyorsanız. Ve sonra bu kazdığımız delik vardı ya. Buraya geliyoruz. Burayı full kazıyoruz böyle. Farmın bitişine kadar. Sonra da buradaki toprakları kırıyoruz. Çamurları kırmayın. Sonra buradan çamurları, ay çamur diyorum. Elektrikli raylarımızı yerleştiriyoruz. Sonra bunlara enerji gitmesi lazım. Böyle koyuyoruz. Böyle enerji gidecektir. Buraya kadar gitmiyor. Onun için de buraya da koyuyoruz. Ve şimdi burada bir sistemi ayarlamış olduk. Hunili vagonu arkadaşlar koyduğumuzda itiliyor bu. Hunili vagonu koyduğumuzda bu itilecektir. İtmeyi deneyelim. Tabi şuradan içmemiz lazım. Olmuyor. Abi batırdık. Böyle bir hata yapmayın. Böyle hataları yapanlar olabilir. Böyle koyuyoruz. Sonra hunimizi böyle hunili vagonumuzu koyuyoruz. Tabii ki de şunu da kapatmamız lazım. Ve ittiriyoruz. Ve oraya da bir şey ayarlamamız lazım. Yani bunu da yapmış olabilirsiniz hata olarak. Şuraya da bir tane koyarsak olmuyor. Buraya koymayı deneyelim. Bunda da olmuyor. Buraya koyarsak oluyor. Şimdi burayı da blokla kapatıyoruz. Ve sonra da koyuyoruz. Ve yine burada bir hata oldu. Bunu da yine şuradan düzeltebilirsiniz.
Tamam, düzelttik. Şimdi deneyelim bakalım hata oluyor mu? Burada arkadaşlar çok hızlı olmanız lazım. Buraya koyuyoruz. Buraya attığımızda şimdi burayı kapatalım. Buraya koyamazsınız. Şuraya da koyalım. Gerçekten çok hızlı olmamız gerekiyor. Buraya attıktan sonra buraya çamurları koymanız lazım. Sonra da bu meşaleleri koymanız lazım. Ben mesela yapamadım. Gerçekten birazcık yapması zor bir iş. Atıyoruz, koyuyoruz ve evet, böyle hata yine oldu. Demek ki böyle yapmamız lazım. Böyle koyuyoruz ve hemen koyuyoruz. Ve garip bir şekilde olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü galiba bunun içine de girdi. Deneyelim. Şimdi olacak mı? Evet, camın içine giriyor. Camla burayı yapmaya çalışmayın. Şimdi arkadaşlar bu seçenek bitti. Bu düzenek bitti. Şimdi kırdığımız blokları geri koymamız lazım. Geri koymamız lazım. Onda şöyle yapıyoruz. Buraya bir tane daha su koymamız lazım. Biz kapamıştık kapı hatırlıyorsanız sistem için. Ama yapmamız lazım. Hemen yapıyoruz.
Şimdi buradaki şeyi kapıyoruz ve buraya da koyuyoruz. Buraya da şey yapmamız lazım. Bir tane koyuyoruz ve böyle yapıyoruz. Böyle koyuyoruz. Sonra buraya bir tane kamış koyuyoruz. Ve tabii ki de buradan geçmemesi lazım. Onu da şöyle yapmamız lazım. Buraya koyuyoruz. Ve artık bu kısım tamamen bitti. Artık bazı şeyleri ayarlamamız lazım. Sistem tam olarak bitti. Şimdi bu depolama sistemini ayarlamamız lazım. Aşağıya yine geliyoruz. Hemen bir tane alalım şuradan. Böyle alıyoruz. Sonra da buraya sandık yerleştiriyoruz. Şimdi basarak yapmayın yoksa birleşmez. Tamam. Sandığımızı yerleştirdik. Şimdi buraya bir tane geçici olarak vagonumuzu durdurmamız lazım. Ama çok hızlı yaparsanız bir şeyi böyle bir durum olmaz. İlk önce çok hızlı yapmak için hunimizi alıyoruz. Evet, ben hızlı yapmaya çalışmadım. İttir. Şöyle kırıyoruz. Ve sonra da buraya yerleştiriyoruz. Ve tekrar hunili vagonumuzu alıyoruz. Ama arkadaşlar sandığa bağlamamız gerekiyor. Şimdi biz yanlış oldu. Evet, böyle olmamamız lazım. Böyle yaptık. Şimdi hunili vagonumuzu getirelim. Şimdi hunili vagonumuzu koyuyoruz. İttirmemiz lazım. İttirilmiyor. Bunu bir şekilde ittirmeniz lazım sizin. Şöyle suyla ittirebilirsiniz. Suyla olmamış.
Ben bunun için 10 saat uğraşacağım gibi ya, neyse. Böyle kırıyoruz tekrar. Koyuyoruz. Ve artık gitmesi lazım. İttim. Böyle geliyor bu arada. Şimdi depolama sistemini de size göstermiş oldum yanlışlıkla. Böyle koyuyoruz. Ve artık bunu ittirmemiz lazım. İttirilmiyor. Arkadaşlar burada bir sıkıntı oluyor ya. Suyla ittirmeyi denesek oluyordu. Evet arkadaşlar, başardık. Şimdi artık olması gerekiyor. Durun, şuraya ekmemişiz. Evet arkadaşlar, sistemimiz bitti. Şimdi nasıl çalışıyor diye sorarsanız şuradaki bloğu kırmak lazım. Sistemimiz bitti. Nasıl çalışıyor diye sorarsanız, ama arkadaşlar ilk önce şuradan bir şeyi ayarlamamız gerekiyor. Buradan da ittirebilirsiniz. İttir, ittir. Buradan bir şekilde ittiriyorsunuz. İttiriyorsunuz. Mesela burada da geliyor. Tekrar ittirmeniz lazım da. Ben işte yapamıyorum. Bunun kolay bir yolu var mı? Burayı da kırdık. Sistemi bok ettik ya. Bir şekilde ittirmemiz lazım. Onu da ben suyla yapmayı planlıyorum ben. İnşallah olur.
Evet. Suyla da olmuyor arkadaşlar. Aksine suyla yaparsak sistemi de bozabiliyor. Ama yeter yani. Yeter. Yeter ama yani. Onun yerine arkadaşlar siz huni koyabilirsiniz de. Yani ben bunu gösterme amacım aslında kolayca sizin yapabilmeniz. Kolayca sizin yapabilmeniz aslında benim amacım. Yani çok huni harcamayın, çok demir harcamayın diye. Ama sistem buna izin pek vermiyor. Ben de yapmaya çalışıyorum. Ama artık yani sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Olmuyor. Heh arkadaşlar oldu. Vallahi oldu. Şimdi mesela bir ben time set mesela tick diyelim. Nasıl çalışıyor? Çalışıyor mu? Tick freeze. Mesela hızlandır. Tick freeze değil. Tick clarity de değil. Baba dur. Sprint. Hızlandıralım. Mesela arkadaşlar hızlandıralım. Bakalım çalışıyor mu? 6 tane olmuş bile mesela. Ben tabii ki de oyunu hızlandırdığım için. Yani arkadaşlar farmımız çalışıyor. Çok kolay. Sizi beklettiğim için özür diliyorum. Görüşürüz.